Mesela bakıyorsunuz, mümin olan bir insan zaman, bir söz, bir bahane uydurarak kendisini imha çukuruna atıyor, uçuruma atıyor. Ne diyor? Efendim bakıyorsunuz bir mümin, bir Müslüman adam evine hükmetmesi lazım, evine iman hayatını getirmesi lazım. Evine iman hayatını, İslam hayatını getirmesi lazım. Bakıyorsunuz kızı çırçıplak, hanımı çırçıplak, gelini çırçıplak ve korkunç bir şekilde iffet izalesi içinde ve marifetullah'ın böyle törpülendiği, yok edildiği bir hayat içinde. Ve soruyorsunuz, hanım, bacım, kardeşim, siz Müslüman mısınız? Elhamdülillah diyor. Müminim ve Müslümanım. Pekala. E, Müslümansınız, müminsiniz de neden böyle çıplaksınız? Neden böyle soyunmuşsunuz? Neden böyle perişansınız dediğiniz zaman? Efendim diyor, zaman sana uymazsa sen zamana uy diyor. Gitti işte. İşte iman gitti buradan, mahvoldu. Mücadelesini vermiyor. İmanına, iffetine, namusuna, haysiyetine sataşan medeniyettir, asriliktir, Avrupailiktir, zamandır, çağdaş nizamdır diye çeşitli isimler altında gelen bu küfür yoluna karşı çıkmıyor. Mücadele etmiyor. Cehdü cidale girmiyor, teslim oluyor. O andan itibaren o ne kadar müminin dahi ise küfür mutlak içindedir. Kavgayı bıraktı çünkü. Ne müthiş bir şey. O cidali verecek, o gayreti gösterecektir ki imanı mümin olduğu ortaya çıksın. Ve oradan gelen şeylere karşı gayet dikkat edecek. Kurnaz, titiz bulunacak. Titiz bulunacak. Çünkü bugün Avrupa, Amerika vesaire böyle Rusya çeşitli ideolojik kavgalar içerisinde batıllar, belalar, şirkler, küfürler, inkarlar, ilhaklar böyle karanlık bulutlar gibi geliyor üzerimize. Her şey mümin imanı tahribe çalışıyor. Ne kadar uyanık olmak lazım. Ne kadar dikkatli olmak lazım mümin. Asil mümin. Öyle dikkatli olmak lazımdır ki, öyle hassas olmak lazımdır ki, öyle ferasetli, öyle dirayetli olmak lazımdır ki, çeşitli renklerin ve şekillerin altında gelen küfrü ve şirki sezesin ve derhal küfür. Hani bir fıkradır anlatırlar ya, tilkiyi öteden beri kurnaz bir hayvan diye temsil ederler. Vaktiyle aslanlardan birisi, hani aslan da vahşi, parçalayıcı, mahvedici bir hayvan. Aslanlardan birisi kırmış, dökmüş, yemiş, içmiş, böyle yaşlanmış, ihtiyarlamış, çökmüş böyle. Tüyleri dökülmüş, dişleri sökülmüş, işi bitmiş. Artık ormanlarda hayvanları yakalayıp da yiyemez olmuş. İhtiyarlamış. E böyle meydanda kalıp açlıktan ölmektense demiş, açıkta kalıp açlıktan ölmektense bir mağaraya gireyim, yolunu şaşırıp içeriye giren olursa yiyeyim geçineyim demiş. Ne korkunç bir şey. Yatmış bir mağaraya böyle dışarıyı da hafif görecek şekilde. İçeriye şaşırıp giren olursa yemiş, geçinmiş. Hayvanlar da işin farkına varmışlar. Artık oraya gitmez olmuşlar. Böyle açlık içinde kıvranırken mağaranın içinden aslan dışarıyı bile tarassut ediyor, gözlüyor. Bakmış ki bir tilki böyle uzaktan geçip gidiyor. Kuyruğunu süpüre süpüre geçmiş gidiyor. Gözünün ucuyla da o mağaraya bakıyor.
Aslan demiş ki, tilki kardeş, nedir öyle selamsız, kelamsız geçiyorsun? Bunca zamandır arkadaşlığımız var, yakınlığımız var. İnsan gelmez mi içeri? Konuşalım biraz, görüşelim, dertleşelim, halimi hatırımı sorasın. Neye öyle uzaktan gidiyorsun? Hele gel biraz otur yanıma filan diye. Gayet calip sözler böyle, çekici beyanlarla, tatlı ifadelerle çağırmış. Tilkinin kurnazlığına bakın ki dikkat ediyor böyle her şeye. İz iz, suret suret dikkat ediyor. Bakıyor, diyor ki, aslan kardeş gelmeye gelirim ya, görüyorum ki sana taraf ayak izi çok, bana taraf ayak izi yok. Sana taraf ayak izleri var, fakat bana taraf ayak izi yok. Geleni yemişsin, tüketmişsin, bitirmişsin. Daha neye geleyim ben oraya? İşte mümin aynı titizliği göstermedikçe, aynı dikkati ve alakayı göstermedikçe nefsini ve neslini muhafaza etmesine imkan ve ihtimal kalmamıştır bugün efendiler. İmkan ve ihtimal kalmamıştır. Korkunç bir dalaletin böyle tufan halinde etrafa hükmettiği bir zaman içerisindeyiz. Ve akıbetimizi de ne zaman gelip çatacağını bilmemiş olmamak, olmamış, bilmemiş olmamızla da büsbütün meçhul bir hal içerisindeyiz. Öyleyse her an ve her zaman daima iman hayatını ve mümin-i kamilleri, ehlullahı ve o yolu tutup gitmek gerekir. Başka bir kurtuluş yolu göremiyoruz. Ve bu yola sadakat gösterenler iman yoluna, takva yoluna, Kur'an yoluna, irfan yoluna kendisini teslim edenler mahrum kalmayacaklardır.